Ben yine MISIR'daki idamlara gelmek istiyorum.
Kırılma. Yine gelelim konuya.
Çünkü insani bir dram var orada. Kardeşlerimiz orada haksız yere. Ama ben bakıyorum bu haksızlığa, bu zulme rağmen o parmaklıklar arkasında mütebessimler.
Gülüyorlar değil mi?
Gülüyorlar. Bunu bir anlatır mısın?
Dişleri görünecek şekilde.
Nedir oradaki o psikolojik?
Dişleri görünecek şekilde gülüyorlar.
Evet.
Çünkü raviler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öyle anlatırlar. O gülerdi, gülerken dişleri göründüğünde o ayrı bir şeydi. Yani demek ki artık onun dişlerinden hüzmeler çıkıyordu. İnsanlara, sevenlerine öyle geliyordu. Şimdi Mısır'dakiler de onu görürsünüz. Çünkü niye onlar vuslata gidecekler giderlerse. Yani ağlaması gereken biziz. Onlar haklılar gülmekte. Ağlayacak olan biziz. Biz hala kendi özel dertlerimiz ve peygamberin sözü var Aleyhisselatü Vesselam diyor ki insanlar kendi özel dertlerini, çilelerini çok kafalarına takarlarsa Allah onu o çilelerle baş başa bırakır. Ama onlar Allah'ın davasını özel dert edinirlerse Allah onların özel dertlerini satın alır. O sizin gördüğünüz insanlar, özel, bizim gördüğümüz insanlar kardeşlerimiz, onlar özel dert sahibi olamıyorlar. Yok özel dertleri onların. Onlar gerçekten, yani derler ya sokak tabiri, harbiden devrim ve dava adamları onlar. Onlar Sevra diye çıkmışlar, onu inkılap diye yürüyorlar. Onlar Şuara suresi 227'ye iman etmişler. Ve seya'lemu ellezine zalemu enne munkalibune yunkalibun. O zalimler yakında nasıl devrilecek diye çıkmışlar yola. Ve motivasyon oradan buradan şuradan hocadan mocadan değil. Motivasyon direkt Allah'tan. Niye? İllellezine amenu, kesin iman. Ve amülü salihati, kendi içinde ve etrafında ıslahatçı ve zekrullah kesira, Allah'ı çokça zikreden وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا. Onlar zulümden sonra bile parçalanmadan omuz omuza intisara, devama, devrime devam ederler. Ayet bu, devamında da yıkılırlar. Onlar bunu kuşanmışlar. Dolayısıyla Allah'ın motive ettiğini kim demotive edebilir? Onu kim dekonsantre edebilir? Mümkün mü? Mümkün değil.
Grup toplantısında Başbakanın konuşması o beni mahvetti. Biz bu kararı alırken ne CHP ne MHP'ye bakarız. Biz Allah'a bakarız. Ve ona göre karar veririz.
Vallahi zalimler şu anda çok zor durumdalar. Dünya emperyalizmi çok zorlu bir dönemece girdi. Müslümanlar fevç fevç uyanıyorlar. MISIR uyandı, SURİYE uyandı, Türkiye uyandı. Daha da uyanacak Türkiye. Türkiye tam uyanmadı daha. Böyle kafa çelmeye çalışan birileri var. Girmeyeceğim şimdi ben Türkiye'ye. Evet. Yani emperyalizm zor durumda. Elhamdülillah biraz daha çıkış yapmamız lazım.